Evet, bugün gary's mod oynuyoruz S yanında kızımla. Nasılsın Salih?
İyi ananı babanı.
Ne yaptın lan?
Şey İngilizceye bastım ya bu yerle.
Welcome. First. Hadi gidelim ya.
Ya boş ver ya start. Korku map'i oynayalım.
Lan. Ne oluyor Salih?
O ne la, gördün mü? Lan silahlarımız yok.
Evet de hayalmiş. Hayalmiş. Saat kaç diyor. Biraz fazla gerçekçi olmuş ya.
Oğlum tuvalet niye kilitli la? Oha şeye bak lan, ışık açıp kapadığımız yere.
<laughs> Oha.
Ay yaya çıktım.
Backroom sesi başladı kanka.
No smoking diyor.
Ay.
Boş ver, okumaya üşendim. Ya.
Ne yapmamız gerekiyor?
Bilmiyorum, şu kapıları zorlaya zorlaya git.
Keycard lazım diyor.
Bulalım.
Hadi be. O.
Bir şey olmaz.
Ay.
Fenerimiz var. Lan!
Lan.
Adam ishal olmuş.
Moruk. Tuvalet açılmıyor tabi.
Aa, anahtar aldım.
Oh my goodness. Bunlar kapalı ya. Keycard mı buldun sen?
Ee, anahtar buldum işte. Olmuyor. O zaman anahtarı başka bir yer içinde.
Biri yürüyerek geliyormuş gibi değil. Anahtar bir odanın olabilir ya. Keycard değilse.
Bir şuralardan biriydi herhalde.
Oğlum gel gel bu tarafa bakalım.
Ben ben anahtar alabildim mi? Alabilmişim de.
Şeyse o tuvaletin kapısı şeyiyse, anahtarıysa. Aa bak açıldı.
Ee, evet tuvaletinmiş. Oğlum salak mısın? Gidilir mi öyle?
Gidecek başka. It haunts me diyor kanka. Şey buldum. Keycard pick it up.
Ağlama sesleri geliyor da hayırlısı.
Ananı sikeyim.
<gasps> Ananı sikeyim.
Ananı avradını. Tövbe estağfurullah. Allah belanı versin Salih ya. <laughs> Abi çok iyiymiş lan. Tövbe tövbe.
Ne diyor? It, ha, o seni avlayacak.
Aldım.
Ya avlasın. Haşırtı bilek. Sağlık babanın kutsal lafı.
Altıma sıçtım ya. <laughs> Of. Çok iyiydi.
Gel ya merdivenlere gidelim.
Keycard'ı bulduk zaten. Gidelim bu arada.
Ananı s**. Ananı s**. Koş.
Aa Salih beni bırakma. Beni bırakma hayır. Beni bırakma. <laughs>
Geliyor mu?
Oğlum bu oda daha tehlikeli, geri zekalı. <laughs> Of.
Selamünaleyküm abi.
Aa asansör düşmüş. Ananı asansöre mi atladık?
Bilmiyorum.
Evet.
Su varmış.
Dur.
Yüzüyoruz.
Ya oğlum. Böyle iş mi olur Salih ya?
Gel buraya gidelim. Boş ver.
Gel gel.
Sonsuz bir karanlık var oğlum.
Sonu yok, sonu sonu gözüküyor, şöyle zıplanın gözüküyor.
Demir varmış Allah'tan.
Dönüş var. Ölüme kafa atıyorum ya. Ha jeneratör.
Aç.
Açtım. Oh be.
O ne?
Ne oluyor?
Bir şey buraya kırdı.
Abi jumpscare çok erken geldi ya. Buradan gidilmiyor mu?
Gidilmiyor.
Değil mi Salih?
Evet, biraz erken bir atak.
Biraz erken geldi.
Exit diyor. Oğlum kapı gözükmüyordu.
Kan akmış.
Yani tüm boklusu oraya akmış.
Ne oluyor lan?
Oğlum ne oluyor?
Ne oluyor? Sağ mı sol mu?
Sağ gel.
Benim editte kullandığım müzik çalıyor arkada ya.
Gel yine buradan. Hep sağ, hep sağ.
Full sağ harbi full sağ.
Bruh.
Harbi bre.
Tamam, bir şuradan gidelim düz.
Ananı avradını. Oğlum. Oğlum.
Beni de bekle. Bak, ben daha demin korkmadım. Sesten dolayı biraz irkildim.
Ya of. Salih.
otuz bir.
Altıma sıçtım ya.
Bir şuraya gidelim.
Oo.
Aa, kodu bulmalıyız.
Abi jumpscare hayatımda korktum en, en çok korktuğum şey. Önden git. Aha. Salih. Bu ne oğlum ya?
Bruh. Amına kodum. Ya törtüvanlı kapıya geri geldik. Aç kapıyı. Bu ne? Şifre bir, iki, üç, dört. Sen neredesin?
Ben buradayım da.
Dur lan.
Bakıyorum.
Jumpscare dediğimiz yer neredeydi?
Beni bırakma lan.
Dur jumpscare. Buradaki ışıklar niye kapanmış?
Salih beni yalnız bıraktın. Hah.
Jumpscare'ı burada yedin.
Evet buradaydım bence. Aa, ne arıyoruz biz ya?
Ee, ya oğlum şifreyi bulmalıyız da.
Tamam da. Şifre oda numaraları, numaraları falan olabilir mi? O kadar o kadar uzun olamaz ki bence.
Bence de öyle de.
Bu ne abi ya?
Lan.
Ne oldu? Ne yaptın? Lan!
Lan. Buralara bir bakalım. Aha açıldı bura.
Ses geliyor.
Ya adam yere sıçmış oğlum baksana.
Ya böyle bir şey olamaz ya. İshal ananı.
Ananı s**.
<laughs> Lan. <laughs>
Kafana düştü biliyorum ama hiçbir şey olmadı sana.
Evet.
Ben sağdan gideceğim.
Salih.
Karanlık yer her zaman en iyi yerdir.
Hayırın kötüsü.
Bunu asla unutma. Yine keycard bulacağız.
Karşıda Salih. Karşıda bekliyor falan. Telefon çalıyor açtım.
Ananı babanı korkma.
The exit is closed. Lan çıkardık ya. Şunu camı kır camı.
Boş ver gel.
Of çok iyi ya.
Kapattı telefonu ya.
Pit işte.
Ha, döndük geldiğimiz yere.
Vazo. Yok la buraya gelmedik.
Buradan geldik ya kanka. Karanlık yere gittik sonra. Yok bura değilmiş. Lan.
Adam kendini asmış.
Adam asmış moruk. İki kişi var lan burada. Gölgesi mi o adam? Gölgesi olamaz kanka, hayır.
Gölgesi oğlum.
Açma.
Tamam kardeşim.
Salih.
Lan.
Götürmüyor.
Giremiyoruz.
Bitiriyor bizi diyor.
Bunu kapatmalıyız. Ya buradan bir çıkalım.
Salih.
Ha.
Bir gelsene, aklıma bir şey geldi.
Heh.
Biz mistik güçlerimizi şunun arkasına geçelim mi? Tabii arkadaşlar siz mistik gücümüzü bilmiyorsunuz bizim. Bakın geçtik hemen karşıya.
Lan. Keycard geldi.
Gördünüz mü? Mistik güç işte, gördünüz mü? Bak. Fuck this shit bro. O, o kapı açık mıydı?
Koş.
Kapı açıktı, kapandı kanka.
Işıklar yavaştan kapanmaya başlıyor.
Aa şeye geldik. Lan adam ölmüş. Bıçak var. Bıçak aldım.
Kerem.
Salih yardım et.
Zıpla C T R L, zıpla C T R L.
Oh. Kanka bıçak aldım ben ya. Envantere nereden bakıyorduk? Salih you can't yazıyor. Ananın. Adam düştü lan üstüme.
Suriyeli çocuk lan bu.
Suriyeli çocuk. Afgan. Kaçarken ölmüş. E, çıkamayacaksın diyor.
You can't, buradan kaçamayacaksın. Yo.
Ha kaçtım.
Ha, exit'e geldik. Amına koduğum malı.
Kırmızı yere geri döndü desene sen.
Harbi. Aha.
Önceki odanın dağılmış versiyonu. Hatırladın mı?
Harbiden.
Adam vardı, bunun adam yok. Yürüyor. Ağzına sıçayım. Yanına jumpscare atarsa gerçekten altıma sıçarım.
Ben de.
Korkan çocuğu olmaz Salih.
Ne? Aa, bıçakla burayı açtım. Oğlum iyice FNAF'a döndü lan.
High voltage.
Hoppa. Aha kapı gel.
Ama kapattım bana ya.
Bana. Ha şimdi şu şeye gideceğiz, vent'e. Gel.
Bir şey var mı?
Onun üstü ölüm patladı aynaymış.
Muz geliyor sandım harbi. Ben de muz geliyor sandım. Bize doğru bir muz geliyor. Düşünsene Salih.
Gel şurada bir exit var dedi.
Ay exit exit exit.
Şuraya bakalım. Ne kilitliymiş. Aha aşağı buradan iniyormuşuz zaten bak.
Bak.
<laughs> Lan.
Ne yaptın?
Kerem bana bak. <laughs>
<laughs> Mistik güçlerimiz Salih. Anahtar. Lan.
Jumpscare mi yedin?
Evet. Aynaya uzun süre bakınca arkamızdan kadın çıkıyormuş. Bir daha çıkmaz ki o.
Hmm.
Gel be.
Neredesin?
Acaba şuradan aşağı mı atlayacaktık la? Dur geliyorum.
Burada bizim ilk geldiğimiz o bilgisayar telefon kısmı var ya, orada ışıkları sönmüş.
Neyse tamam gel. Daha oğlum ay- aynalı, aynalı odaya gel.
Ya biz mistik güçlerimizi kullanırız Salih, boş ver.
<laughs> Ha.
Geçtiğimizi sorgulama yani. Öyle değil mi?
Lan buraya geldiğimiz yer.
Ana.
Lan her türlü buraya geliyormuşuz. Yok yok gel şu havalandırmaya gideceğiz.
Ana!
Onunu s**eyim.
Ananı! Ananı! Of!
Aa Suriyeli çocuk tamam buradan böyle gidiyordu.
Salih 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 Salih. Üst kat var. Mistik güçlerimizi kullanarak çıkalım mı?
Tamam dur dur. Dur dur dur. Oğlum bu havalandırma burada değildi dur. Ha- havalandırma oradan değildi.
Ne yaptın?
Ananı
Çarpınca böyle gidiyor muymuş bu ya?
şu kısımdaydı herhalde. Oğlum ne kadar korkunç fotoğraf.
Orada.
Aha bak burada.
Hı hı. Evet bak.
Aha bak.
Topan çok güzelmiş.
Eyvallah. Senin de pipin. Afiyet olsun.
Ey, devam et. Babanı görüyorum ya.
Ediyorum. Ananı s-
Ne lan? Bizden korktu bu, gel gel. Gel bakalım. Ama sapladım. Her yer birbirine benziyor Salih ya.
Vallahi ya kafayı yiyeceğim.
Şimdi zil çalsa ona korkacağım. Cesetler var. Oh my goodness. Aa, indirdiğimiz yerdeki fotoğrafın fotoğraf vardı burada. Ha, aşağı mı atlayacağız?
Bilmiyorum ki. Bu nasıl gidecek?
Nasıl kapattın ben bunu?
Heh gitti.
Ya siktir. O ne lan?
O
Açmamız lazım. Açamıyoruz ki. Jumpscare atacak yani. Lan.
Lan göbek atarak kırdım.
O neydi? Bir şey geçti oradan.
Ha.
Ama yanlış da görmüş oluyorum. Editte bakarım. Run diyor lan.
Koş. Lan.
Ben bilmem aga, gel gel gel. <laughs> Hiç umurumda değil yani. Geliyor. Lan geliyor. Of, son anda.
Düğmeye bastım Allah'tan.
Oğlum hiç umurumda değil lan. Hiç ya basarım yani. Hiç mistik güçlerimi kullanırım abi ben. <laughs>
Asansör düşecek.
Öldük Salih.
Hala hayattayız.
<laughs> İyi tarafından bak, hala hayattayız. Düş, düştük ve biz buraya mı geldik?
Ha bak hiçbir şey olmamış.
Aa, kapatmışlar bak oteli.
Aa polis.
Ne oldu?
Bitti. Hey oh here.
Kazandık mı?
Dedi.
Ha, yo.
Lan.
Hücreye koydular bizi. Milleti dövüyorlar. Tuvaletten mi gideceğiz? Ha, bitti. End of the map diyor. Thanks for playing. Rica ederiz canım. Oyun çok güzeldi bu arada.
Evet.
Ama mistik gücümüz çalışsa daha güzel olacak Salih. Arkadaşlar bu kadar olsun video. Abone olmayan gay. Görüşürüz.